Selamünaleyküm. Eğer soruda kütle istenirse bunun yanında hacim ve molar kütle yani büyük M verilmişse şu kuralı kullanacağız. Bakınız kütle ince M veya molarite, büyük M veya ayaklı M bazı hocalar denir. Bu mol kütlesi veya molar kütle denir kendisine. Efendim hacimle beraber. Ama bu notu unutmayalım. Hacim illaki litreyden olsun. Eğer soruda mililitre verilmişse litreye çevrilir. Nasıl? Bölü 1000 olur. Yani daima bu soruda dikkat ediniz. Mol kütlesi ve hacim verilir. Verildiği zaman bu kural kullanılır. Örnek alalım. Soru 3-25 kitabınızda. Bilgileri vermiş soruda. pH'in değerin, hacim 200 mililitre. Bakınız hacim vermiş. Mol kütlesi de vermiş. Bu ikisi verildiği zaman hemen kütleni istedi. Şu kuralı kullanacağız. Hangi maddenin? Potasyum hidroksit. KOH. Nasıl bilirsin KOH'ti? Bakınız potasyum K harfi, hidroksit de OH. Bunu bile. Bu denkleme gerek yoktu ama maddeni bilmemiz lazım. Kütleyi istiyor. Gramlandı tabii. Hemen bu kuralı kullanacağız. Ama bundan önce bakınız kurala kütle var, molarite var, mol kütlesi var, hacim var. Bir ikisi verilmiş soruda. Molariteni bulacağız. Zaten tüm sorularda bulunur ama kütle istenir. Bunu bulacağız. Nereden bulacağız? Soruya bağlıdır. Ya pH kuralıyla veya POH kuralıyla. Şimdi ilk önce hacim burada mililitreydendi. Litreye dönmemiz gerekir. Bölü 1000 olur tabii. 2 tane 0, 2 tane 0 gider. 2 ondan o zaman 0 tam 2. Bu hacim litreye döndü, çevrildi. Peki. Şimdi ne yoldan molariteni bulacağız? Soruya bakınız. pH verilmiş. Ama bizim konumuz OH'ti. Bakınız KOH. OH'ten bahsetmemiz gerekir. pH'ten değil. Ne yapalım? pH'ten POH'in bir kural var, bağlıdır. Ondan OH'ı bulmamız gerekir. Bağlı olan aralarında POH eşittir 14 eksi pH. Bu kuralı size malum biliyorsunuz. 14 eksi 11. 11 nereden aldık? Soruda var. Peki ne yapar? 3. Bu nedir? POH. Evet. Şimdi OH'ten POH arasında bir kural var. O da OH'ı bulmamız gerekir. Eşittir 10 üzeri eksi POH. Bu kuralı geçen videolarda açıkladık.
Hemen 10 eksi 3. Çünkü tam sayıydı. Tam sayı olanda gerek yok. Hemen direkt kurala iner. Ama virgüllü olanda onun bir başka yöntem var. Şimdi istersen bu kalır. Buna göre çözersiniz. Veya isterseniz asıl numarasını döndürür. Şimdi bu 10 üzeri cinsindendi. İsterseniz asıl numarasını dönder. İkisi de aynı. Fark etmez. 0 virgül eksi olduğuna 0 virgül. 3 basamaktı. 3 basamak yapacaksınız. Nedir bu? Molarite veya mol bölü litre. Peki şimdi OH'in değeri bizde bulundu. OH değeri bulunmak ne demek? Molarite yani. Molarite bizde bulundu. Bu maddenin molaritesi. KOH'in. Eğer denklem yazılırsa, bazı hocalar denklem de yazar. Normalde yazsan yazmasan K iyonu çıkar dışarıda artı hidroksit iyonu. Hidroksidin değeri K'in değeridir ve KOH'in değeridir. Şimdi her şey bizde hazır. Direkt kural yazmamız gerekir. Molarite, mol kütlesi büyük M çarpı hacim. Zaten her şey bulundu bizde. 0 tam 001. Dediğim gibi istersen 10 üzeri cinsinden yaz, fark etmez. Bu mol bölü litre çarpı mol kütlesi soruda verilmiş bizde. Bakınız 56 56 gram bölü mol çarpı hacmi biraz önce bulduk. Hacim 0 tam 2 litre. Bakınız arkadaşlar, her şey normal bizde hazır. Şimdi sadeleştirelim birimleri. Litre litre ile gidecek. Mol molla sadeleştirdi. Sadece gram kaldı bizde. Gram. Şimdi çarpı işlemi nasıl olacaktı arkadaşlar? Teker teker alasınız. 0 tam 2 çarpı 56 ne yapar? Ondan sonra sonucu çarpı 0 tam 0 1. Hemen size direkt sonucu yazalım. 0, 1, 1, 12. Şu şekilde yapıldı. Bu nedir? Kütle. Hangi kütle? KOH'in kütlesi. Bu soru tam olarak çözüldü bizde. Tekrardan hızlı bir şekilde. Kütle istiyor soruda. Molarite verilmiş. Molarite kuralını bulacağız pardon. Mol kütlesi verilmiş. Hacim verilmiş. Ama hacim litreyden verildi. O yüzden mililitreyden litreye çevirdik. Sonuç kuraldan POH kuralından da molariteni bulduk. Kurala hazır oldu her şeyleri, onu da yerine bıraktık. Bu soru çözüldü. Başka bir soru alalım. Aynen örnek olsun. Bu bölümde 3 veya 4 soru kütle istiyor bizden. Şimdi bu başka bir sorudu. Soru 3, 4. Şimdi soruda pH vermiş.
Efendim diğer soruda da pH vermişti ama konu OH idi. Burada pH vermiş, konu da pH'ti. Neden bildik pH'ti? Bir maddeni asittir veya Ka. Bu ikisinden biliyoruz, bu asit konusudur. Hacim vermiş, mol kütlesi vermiş. Bu ikisi verilirse kütle kuralı, biraz önce yaptığımızın kütle kuralını kullanacağız. Zaten burada da belli kütleni istiyor. Arada pKa de verip bu log 2'den log 1 8'i soruda kitabımızda verilmemiş ama bakanlıktan soru geldiği zaman verecekti. Şimdi arkadaşlar bu kuralı bize belli, bu kural kullanacağız. Ha, burada soran varsa bu kural nereden gelmiş? Asıl tam buradan gelmiştir. Molarite mol bölü hacim. Bunu biliyorsunuz. Mol kuralı nedir? Kütle bölü mol kütlesi. İçler dışlar çarpı sonucu şu kural çıktı bizde. Bunun detayını soran varsa ama direkt ezberlesen özü normal bir şekilde. Hacim litreyle olması gerekir. Soruda vermiş 250 litreye çevrildi. Şimdi pH olduğuna, yani H. Zaten H'in pH'in kuraldan H kuralı arasında bir bağlantı var. O da H neye eşittir? 10 üzeri eksi pH. pH soruda vermiş 2 tam 7. Hemen çıkar bulalım. Bu geçen derslerde de anlattım size. En yakın 2 tam 7'de en yakın yüksek numara nedir? 3. 3'ü bundan eksi ettiğimiz zaman sonuca bakarız. Veya bunu tutunuz. Mesela şimdi bu tutuldu. Ne yaptı? Pardon bura. 2. 2 artı 1 3. 3'ü bırakırsın. Eğer istersen şöyle veya şöyle fark etmez. Şimdi 0 tam 3. 0 tam 3 hanginin logudu? Log 2. Soruya dönelim. Log 2. O zaman 2 numara log'un yanında olur. Log'un yanındaki numara şurada olur. Bakınız H eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 3. Bu parçayı geçen videoda anlatmışım. Ona da dönebilirsiniz. Hidrojenin değeri bulundu bizde. Peki biz molariteni bulmak istiyoruz. PKA verilmiş ama biz Ka'ya ihtiyacımız var. Neden Ka'ya ihtiyacımız? Çünkü bu kural var bizde. Bunu kullanmamız gerekir. Çünkü biz tam molariteni bulmamız gerekir. Ka eşittir 10 üzeri pKa. Aynı bunun gibi. Aynı bu işlem iki defa burada kullanacaktı. Aynı bunun gibi virgülü de vermiş soruda bakınız. 4 tam 74. Peki 4 tam 74 en yüksek numara kaçtı buna yakın? 5'ti. 5. Eksi işlemi oldu. Bu numara çıktı. Bu numara tekrar soruya dönelim. Bakınız 0 tam 26, 0 tam 26. Hanginin logudu? 1 tam 8. O zaman log yanındaki numara şuraya iner. Bakınız bu şuraya indi. 1 tam 8 çarpı 10 üzeri eksi 5. 5 nereden geldi? Buna en yakın yüksek numara. Veya dediğim gibi bunu tutarsın 4 artı 1 5 yapar.
Şimdi her şey bizde hazır. Ka hazır. Hidrojen değeri hazır. Asitin değerini bulmamız gerekir. Asitin değeri matematik olarak dışarıya çıktı. İçler, dışlar çarpı oldu. Asitin değeri bulundu. Bakınız, isterseniz öyle durun, fotoğrafını çekebilirsiniz. Asitin değeri bulundu. Şimdi bizde her şey hazır. Asit yani mol bölü litre veya molarite. O zaman kuralda her şey hazır. Bu ikisi zaten verilmiş. Bunu da şu an bulduk. O zaman direkt kütleni kuralını yazalım. Kütle kuralı yazıldı. Normal bir şekilde molarite bulundu. Birimleri de var. Mol büyük mol da aynen var bizde. Efendim, hacim de litreye çevirdik. Her şey normal hazır. Sadeleştirdi birimler. Sonuç 3,3 gram. Bu neyindi? Asitin CH3COOH. Asitin kütlesidir. Burada dersimiz sona erdi. Başka bir dersten görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.